Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kış sebzelerinden fırında pratik kızartma tarifim var. Karnabahar, brokoli, havuç ve patates kullandım ben. İstediğiniz, sevdiğiniz sebzeleri ilave ederek hazırlayabilirsiniz. Küçük boy karnabahar ve küçük boy brokoliyi dallarına ayırdım. 2 tane havucu ince halkalar halinde doğradım. Ve 3 tane de patatesi gördüğünüz gibi onu da doğrayıp hazırladım. Bunları genişçe bir kaseye aldım. Yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ilave ettim üzerlerine. Yine sebzelerinizin azlığına çokluğuna göre yağ oranını ayarlayın lütfen. Ben sadece tuz ekledim ama isterseniz sevdiğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Sarımsak seviyorsanız bir diş sarımsağı ezip onu da ekleyebilirsiniz. O da çok yakışır. Güzelce karıştırdım. Yağ bütün her yerine gelsin mutlaka. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine aktardım ve önceden ısıtılmış 190 derece fırında yaklaşık yarım saat pişirdim. Karnabaharlarınızı kontrol edin. En geç onlar pişiyor çünkü. Yumuşadıysa hazır demektir. Bu arada brokoliler çok çabuk pişiyor. Ben bir dahaki sefere diğer sebzeleri bir 10 dakika fırınladıktan sonra brokolileri ilave edeceğim. Fazla kızarmasını istemiyorsanız siz de o şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca sarımsaklı yoğurtla servis etmenizi tavsiye ediyorum. Çok yakışıyor. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve beni desteklemek için takip etmeyi unutmayın lütfen. Yeni videolarda, farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.